Altın sektörü bildiğiniz üzere uygarlıklar boyunca süregelmiş, hem ölümsüzlük aranmış, hem en güzel takılar altından yapılmış, hem de şu an bakarsak en güvenilir yatırım biçimi de altındır diyebiliriz. Yanımızda Ahmet Emre var, kendisi sektör hakkında bilinmeyenleri cevaplayacak. Ahmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizleri biraz tanıyabilir miyim?
Hoş bulduk, merhabalar. Ben Ahmet Emre Karakaş. Kırıkkale AEK Karakaş Altın sahibiyim. Sektörde 1,5 senedir perakendedeyiz ama eski bir firmayız. 30 senedir imalatla uğraşıyoruz. Asıl mesleğimiz zaten imalat kısmıdır. 1,5 senedir de perakendede hizmet vermekteyiz.
Perakendeye geçiş sebebiniz nedir?
Buranın ticari anlamda biraz daha iyi olması ve altın üretiminin şu anda biraz düşmesinden dolayı, ticari kaygılardan dolayı artık biz de perakende satış olarak müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Altın alanında hangi konularda hizmet veriyorsunuz? Tasarım, kolyeler, saatler, büyük firmalarla çalışmalar ya da ufak çeyrekler, neler yapıyorsunuz?
Evet, altın konusunda 22 ayar üzerinde konuşursak yatırımlık bilezik ve ziynet altında, takı grubunda 14 ayar bileklik, kolye, küpe, tasarımsal İtalyan tarzı ürünlerde daha çok çalışıyoruz. Pırlanta konusunda Koçak Pırlanta ve Sina Pırlanta ana bayisi olarak Kırıkkale'de hizmet vermekte olan tek markasal bazda pırlanta satıcısıyız ve saat konusunda da Grand Romanson firmasıyla çalışmaktayız.
Burada hem en güvenilir firmaların tek bayisisiniz hem de özel tasarımlar yapıyorsunuz, doğru mudur?
Evet, doğrudur. Buradaki Kırıkkale'deki insanlarımıza daha fazla hizmet verebilmek için, daha güvenilir olmak için büyük markalarla çalışmayı daha çok tercih ediyoruz.
Genellikle Kırıkkale müşterisi neyi tercih ediyor altın söz konusu olduğunda?
Buradaki insanlar genellikle ziynet eşyaları, yani kısacası çeyrektir, bilezik, o gruptan daha çok talep görüyoruz. Ama diğer konusunda takı anlamında da bileklik, küpe ve buna benzer tuğralı kolye özellikle burada çok giden ürünlerin başında geliyor.
Altın aslında en güzel hediyeliklerden de biri yahut sağlık için aksesuar olarak kullanılabilir, şahıslar kendileri için de alabilir ama söz konusu yatırım olduğunda da aslında altın en güvenilir şeylerden biri. Peki günümüz ekonomisine bakarsak altına yatırım yapmak ne kadar güvenilir? Bu konuda ne diyebilirsiniz?
Altın harici başka bir şeye yatırım yapmak şu an çok mantıklı bize gelmiyor. Şimdi altın ons değeri ve dolar değerinden dolayı etkileşim yaptığı için TL bakımından en güvenli liman her zaman altındır.
Şimdi baktığımızda özel günler de gayet yakın. Altın hediye aksesuarlar sattığınızı, özel günlerde kampanyalar yaptığınızı biliyoruz. Fiyat skalanız nedir? Hangi bütçelere uygunsunuz?
Fiyat skalamız çok geniş. Burada 300 liradan da hediyelik ürün bulabilirsiniz. 10.000 liraya da hediyelik ürün bulabilirsiniz. 50.000 liraya da bulabilirsiniz. Her bütçeye uygun ürünümüz illaki vardır. Hiçbir müşterimizi boş çıkartmamak için elimizden gelen bütün aktiviteyi göstermeye çalışıyoruz.
Özel günlerde yahut düğün sezonları yaklaştığında kampanyalarda bulunuyor musunuz?
Tabii ki müşterilerimizin karlılığı ve onların karını gözetmek için tabii ki sürekli her dönem dönemsel olarak neye ihtiyaç duyuluyorsa indirimlerimiz illaki oluyor.
Sosyal medya üzerinden sayfalarınız var benim de bildiğim üzere. İnternet üzerinden farklı illere satışlarda bulunuyor musunuz?
Tabii ki bu biraz taleple alakalı. Bize talep geldiği sürecesinde ücretsiz kargo şeklinde müşteri ürünü fotoğrafını göstererek, gram ve fiyat skalasını bildirerek zaten onlar da çok memnun kalıyorlar fiyatlarımızı duyunca. Satışımız gerçekleşiyor.
Sosyal medya üzerinden alışveriş yapmak fazlasıyla revaçta. Artık internet çağı, insanlar market alışverişlerini bile internet üzerinden yapıyor. Fakat öte yandan da sosyal medya ve internet üzerinden insanların dolandırılması da çok yüksek oranda. Bu konuda internet müşterilerine nasıl bir güven verebilirsiniz?
Altın konusunda gelelim. Her zaman güvenilir noktalardan alalım. Özellikle internet alışverişi yapılacaksa büyük firmaların desteklediği Kuyumculardan alışveriş yapmalarını tavsiye ediyorum. Yoksa çok fazla derecede demo ürün ve sahte ürün geziyor piyasada. Sakın fiyata aldanmayıp hani daha düşük fiyat buldum oradan alayım mantığı güdülmesin. Altının hiçbir zaman ucuzu olmaz.
Altının hiçbir zaman ucuzu olmaz dediniz fakat bildiğimiz kadarıyla ayarlara göre fiyatları değişiyor. Bu konuda da izleyicilerimizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki bu konuda bizim en büyük yaralarımızdan biridir. Şu an 8 ayar, 14 ayar, 18 ayar ve 22 ayar olmak üzere 4 ayar çeşidi vardır Türkiye'de satılan skala. Ürün bazına göre şöyle bir durum var. Genellikle şu an internet üzerinden 8 ayar satışı vardır ama bunu 14 ayar gibi lanse edilip satılıyor. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Güvenilir firmalardan, dediğim gibi büyük firmaların desteklediği bir kuyumcudan alışveriş yapmaları her zaman daha iyidir. Biz şununla çok karşılaşıyoruz. 8 ayarlık ürünü 14 ayar fiyat gibi satan esnaf çok fazla var maalesef. Bu konuda biraz daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Sadece internet üzerindeki firmalar değil, esnafların da aynı şekilde insanların güvenlerini suistimal ettiğini söylediniz. Peki dış görünüşü aynı olan fakat fiyat farkı olan iki ürün düşünelim ve bunların ayarları farklı. Tüketicimiz bunu nasıl anlayabilir?
Tüketicinin bunu anlama şansı yok bir noktada. Ya da nasıl anlayabilir? İç kısımlarında farklı durumlar yazar zaten. Ayar kısmı yazar ürünlerin. 8 ayarda 8 ayar diye belirtmez. 333 milyem. Yani bu altının saflık oranını belirtir. 14 ayarda 585 milyem yazar. Bunlara dikkat etmeleri çok önemli.
İnternet üzerinde çok fazla satıcı var ki direkt esnaftan almak isteyen kişiler için de Kırıkkale'de fazlasıyla seçenek var. Sizi diğer firmalardan ayıran şey nedir sizce?
Sektörün öncüsü olmamız bizi diğer firmalardan ayıran en faktör şeydir. Bu meslekte 30 senemizi verdik. Babadan gelme meslek. Ben ikinci kuşak olarak devam ediyorum. En eski firmalardan biri biziz. Burada da zaten insanlar da bizi biliyor. Hani ismimizin bir oturduğu bir yapı var burada. Bizi neden tercih etsinler? Fiyat uygunluğu ve güvenilirlik açısından zaten imalattan gelme bir firmayız. O yüzden dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamıyor müşterilerimizde.
Çocukluğunuzdan beri bu sektörün içerisindeymişsiniz. Peki şu anda bu işi yapmaktaki motivasyonunuz nedir?
Bizim altın sektörü biraz farklı bir sektördür. Bu sektörde çalışınca başka bir sektörde çalışılmıyor. Öyle bir durum vardır. Bizim buradaki motivasyonumuz işte işin mutfağından gelmemiz, direkt imalattan gelip bu işe başlamamız, bu işin her kısmını, üretim aşamasını, gönderim aşamasını hepsini içinde bulundurmamız bizi bir adım daha öne çıkartıyor firma olarak. Bu yüzden dolayı bu işi yapmayı işin aslını söyleyeyim çok seviyorum.
İşiniz gayet köklü ve geçmişe dayanıyor. Kırıkkale'de de çok tanınan ve çok tercih edilen bir firmasınız. Bu da sizi zaten lider vasfıyla konuk almamızın vesilesidir. Şunu sormak istiyorum. Buraya bir kere gelen müşteriyi bir kez daha buraya çeken unsur nedir sizce?
Güler yüzümüz, işin aslını söyleyeyim, müşteriyle olan ilgi alakamız, onları mutlu etmemiz, ürün fiyat endeksi konusunda müşterilerimizin her zaman bizi tercih etmesi, mutlu ayrılmaları, diğer esnaflara göre biraz daha karlı alışveriş yapmaları.
Sosyal medya üzerinden satış yaptığınızı belirtmiştiniz. Sosyal medya adreslerinizi alabilir miyim acaba?
Sosyal medya adreslerim Instagram kullanıcısı şu an için AEK Karakaş Altın ve Facebook'ta yine AEK Karakaş Altın olarak bizlere ulaşabilirsiniz.
Kırıkkale'de çok merkezi bir yerde bulunuyorsunuz. Buranın da adresini alabilir miyiz? Yayınımızı izleyip sizi ziyaret etmek isteyen müşterilerimiz için.
Tabii ki Yeni Doğan Mahallesi, Zafer Caddesi 59 Taksim C'de hizmet vermekteyiz.
Yıllardır bu sektörün içerisindesiniz fakat mağazanız henüz çok yeni ve siz de henüz çok gençsiniz. Önünüzde sektörde uzun yıllar olduğuna eminim. Gelecek planlarınız nedir sektörde?
Bu sektörü şimdilik değil, daha uzun yıllar yapabilmek için tekrar biz burada işlemi kurduk. Bu iş yerini kurduk, devam ediyoruz. Ben devam edeceğim. Yaşım daha genç. Benim çocuklarım da nasip olursa bu işe devam edecekler. En iyi hizmeti, en kaliteli hizmeti en uygun fiyata vermek için çaba sarf edeceğiz her zaman.
Umarım vermiş olduğunuz bu emeğin karşılığını kuşaklar boyunca ailenizin devam ettirmesiyle alırsınız. Vermiş olduğunuz bilgiler için ben size çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak seyircilerimize söylemek istedikleriniz varsa eğer onları da alabilir miyim?
Tabii ki altın konusunda her zaman yatırımlarını değerlendirsinler. Yatırım konusu şu an için bizim ülkemizde TL bazdan ziyade altın bazlı yapmalarını daha çok önem veriyorum. Mümkün mertebede altını kuyumcudan almalarını ekstra tavsiye ediyorum. Çünkü altın görerek alınan bir şeydir.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Ahmet Bey'le altın sektörünün bilinmeyenleri üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Yatırım konusunun en güvenilir unsurlarından biri olan altın aynı zamanda da çok güzel bir aksesuar ürün ve Ahmet Bey özel tasarım ürünlerle hizmet vermekte. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız bu ürünlere göz atmak için sosyal medya hesaplarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.